Hepinize merhabalar. Bir dakika arkadaşlar, telefon çalıyor. Evet arkadaşlar, evet şimdi sizlerle birlikte. Neyse, yanımda şu şekilde yumurtam var arkadaşlar. Burada da bir miktar suyum var. Ölçüsü şu kadar, göstereceğim şimdi. Ölçüsü tam olarak şurada arkadaşlar. Öyle suyum var. Bir tane yumurtam var. Kürdanlarım var. Bu arada arkadaşlar hepinize merhabalar dedim mi bilmiyorum. Hepinize merhabalar. Ben Sıla, YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar şimdi size şunu söyleyeceğim. TikTok hayat, pardon TikTok yemek hilelerini test ediyorum ben şu anda. Şu anda elimde bir tane süzgecim var şu şekilde. Bir tane de çatalım var. Şimdi bunlarla neler yapacağız arkadaşlar? Ben önce yumurtamı şunun içinde su olan üstüne kırıp geliyorum. Kırayım geleyim. Evet, kırdım arkadaşlar yumurtamı. Şimdi arkadaşlar bu arada e, ben oraya atlamışım çekmeyi arkadaşlar. Özür dilerim. Bunun içerisindeki su vardı ya. Bunun içerisindeki suyu bu kabımıza boşaltıyoruz. Zaten su buradaydı. O suyu bu kabımızın içine boşalttık. Değil mi? Şimdi yumurtayı kırıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar elimdeki çatalımla yumurtamı çırpıyorum. Yeterince çırpıldı arkadaşlar. Şimdi ben bunun içerisindeki yumurtamı şu kabıma, su dolu kabıma içerisine süzerek boşaltacağım. Süzerek boşaltıp geleyim. Evet arkadaşlar, süzdüm ve boşalttım kabımın içerisine. Şimdi size göstereceğim. Şu şekilde. Gördüğünüz üzere yumurta ve içerisinde su var. Yalnız öyle bir beyaz beyaz görüntüler oluştu ki ortaya arkadaşlar, anlatamam yani size. Çatalımız şu anda bir köşede duruyor yanı başınızda. Şimdi arkadaşlar yanımda bir tane de süt var. Sütü buraya dökün. Tabii ki sütümüzü süzerek boşaltacağız. Çok değil ama. Yeterli. Tamam. Yeter arkadaşlar. Şimdi görüntü bulanık olacakmış. Bunu e, bir iki saat bekletecekmişiz. Sonrasında da bu görüntü simsiyah olacakmış. Yani bu yumurta, içindeki su ve süt simsiyah olacakmış. Yani e, e, tamamen simsiyah olacakmış. Ben bunu bir buzdolabına gelip geleyim. Koyup geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere görüntü bu şekilde. Şimdi arkadaşlar yanımda bir şey daha var. Onu katmayı unutmuşum. Onu da katacağız sizlerle birlikte. O şeyi söylüyorum. Yani arkadaşlar bildiğiniz gibi baharatlar. Normal baharat. Önce birazcık buradan şu şekilde kırmızı biber, pul biber gibi bir şey ya, unuttum adını. Şöyle koyalım. <laughs> Yeterli.
Efendim. Geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar bir dakika. Diğer ben baharatlarımı katayım geleyim. Evet arkadaşlar şu şekilde TikTok hayat hilemiz olmadı. Test ettim. Bir saat geçti aradan. Simsiyah mimsiyah olmadı arkadaşlar. Alın. Yani bu mu simsiyah olmuş? Çorba gibi değişik bir şey oldu. Evet arkadaşlar hepinizi seviyorum, öpüyorum. Görüşürüz.